Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Binance'de Hedge Mode nedir, Hedge Mode nasıl açılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle Futures yani vadeli işlemler kısmına giriyoruz. Burada şu an benim ekranda gördüğünüz üzere Open Long, Open Short ikisi de var. Yani dolayısıyla sizler de atıyorum şu an long'da bir işleminiz var diyelim. Aynı coin içerisinde bir de short işlem açtığınız an longunuzu iptal eder, short işlem açar. Yani örnek vermek gerekirse tekrardan Bitcoin üzerinden konuşursak Bitcoin'e hem long hem short ikisini aynı anda açamazsınız. Ancak Hedge Mode bu işe yarıyor. Şimdi yukarı sağdaki 3 noktaya tıkladığımızda bu Android'de solda da olabilir. Bilmiyorum tam. Yukarı sağdaki 3 noktaya tıkladık. Burada Preferences kısmına girdik. Position Settings, Position Settings yazan kısma tıklıyoruz. Sizlerde bu One Way Mode açık. Yani tek yönde işlem. Bunu Hedge Mode'u seçerseniz Hedge Mode'u açmış olursunuz. Ve dolayısıyla örnek vermek gerekirse şu an dipten Bitcoin long işlemi açtınız diyelim. Bitcoin örnek vermek gerekirse 20 binden açtınız. Bitcoin 60 binlere çıktı. Hafif bir düzeltme yapıp yoluna tekrar devam edecek. Siz o düzeltmeyi, düşüşü izlemek zorunda değilsiniz veya o süre para kaybetmek zorunda değilsiniz. Yani orada hafiften bir düşüş geleceğini bildiğiniz için işleminizi kapatmak zorunda değilsiniz. Orada aynı zamanda bir short işlemi açarsınız. Yani long işleminize hiç dokunmadan, hiç kapatmadan o düşüşü short işlemle değerlendirip tekrar yükselişe geçtiğinde shortunuzu kapatırsınız. Long işlemi de zaten kaldığı yerden aynı zamanda devam ettiği için yani küçük küçük düzeltmeleri değerlendirmiş olursunuz. Hedge Mode bu işe yarıyor. Dolayısıyla long işleminiz devam ederken short işlemi veya tam tersi short işleminiz varken long işlemi açabiliyorsunuz. Bu özelliği hem uzun vade hem kısa vade trade yapanlar kullanabilir. Bu böyle güzel bir özelliktir. Başka Binance hakkında bilmediğiniz veya merak ettiğiniz olursa sorabilirsiniz, yorumlarda belirtebilirsiniz. Mümkün olduğunca açıklamaya çalışırım.